Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, Allah'a şükür olsun, sizi sormalı.
Allah'a çok şükür. Sizi
Sizi gördük daha iyi oldu.
Merhaba. Estağfurullah.
gördük daha iyi olur.
Ev size mi ait, kiralık mı?
Kira,
Kiralık.
Kiralık. Ne kadar, ne kadar kira ödüyorsunuz?
kira, kira başkanım.
Zamlar geldi mi kiraya?
Oo.
He?
Zaten o yüzden çok sıkıntılar var başkanım.
E,
Tamam, evet.
Ev sahibiyle sıkıntılarımız çok.
sıkıntılar var, evet, doğru.
Yani memleketin durumu hali başkanım.
Öyle. Öyle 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 memleketin pek pek parlak değil.
Yani şaka gibi yani. Önceden diyorlardı şöyle böyle, önceyi daha arar olduk ya. İnanın var ya, markete gidiyoruz.
Öyle. Öyle.
Yani her şey ateş pahası. Söyleme ayıp, geçen gün hanımla markete gittik. üç yüz yetmiş dört yüz lira para harcamış.
Evet.
Eve geldik dedim hanım. Get aldığımızda
Evet.
Tencereye konacak hiçbir şey yok.
Evet, evet.
yap, aldıklarımızda bir yemek yemek yapıyor iş almamışsın başkanım dört yüz lira.
Evet. Evet, evet. Öyle.
Şaka gibi ülkenin halini ben bilmiyorum. İnşallah e, sizlerin sayesinde bir şeyler olacak.
Vallahi düzeltmek zorundayız zaten.
Bir şey de
Ya bence düzelmesi lazım.
Onlar.
Düzelmezse batacağız bu gidişle.
Hı. Öyle. Bu gidişle batacağız. Evet.
Çocukların geleceği de gidecek.
bir şey de itiraf edemeyim. Siz, sizin biraz ben sorduğum soruya samimisiniz, iyi niyetlisiniz de iyi niyetlize şey güvenerek bir şey bir şey itiraf edeyim mi?
O konuda endişe, ya samimiyet konusunda endişe etmeyin.
Ha, itiraf edeyim.
<laughs>
Efendim ben kurulduğundan beri AK Parti üyeyim.
Evet. Evet.
İster beni şey yanlış anlayın.
Yok efendim, niye yanlış anlayalım?
Ama bazı şeyleri yaşadıkça, gördükçe inanın sizi sevmeye başladım.
Evet. Evet. Sağ olun, sağ olun.
Ben yani birisi hiç tanımıyoruz böyle, Allah demek ki böyle nasip, nasip böyleymiş.
Öyle, öyle, öyle.
Sizi böyle tanıdık. İnşallah sizden sonra hani inşallah hayırlısı olsun inşallah.
Daha güzel şeyler olacak. Evet.
Efendim, e, Türkiye düzelebilir, huzura kavuşabilir. Türkiye zengin bir ülke, imkanları fazla olan bir ülke ama paranın iyi yere harcanması lazım.
Evet.
İyi yere harcanması olmaz. Bu bir siyasi tercih yani.
Evet.
Siz siyasi tercihinizi yaparsınız, evde de tercih yaparsınız. İmkanınız varsa işte dersiniz ki önce bir daire alayım, kiradan kurtulayım veya çocuklar okula gidiyorlarsa işte onların harçlıklarını, masraflarını karşılayayım diye
Evet.
Onları bile yaparım başkanım, bırakın daire almayı.
yaparsın.
Onları bile.
Burada tabii.
Onların geleceğini kurabilseydik.
Evet, e
Aa, ben
En
zaten bütün, bütün
mesela
önemlisi o.
anne babanın
Evet.
ben günlük işe gidiyorum.
bütün arzusu o.
Hanım temizliğe gidiyor. Çocuklar iki yıllık şey ön şey okudu,
Evet.
Üniversite okudum.
bekliyor. Bu lisede sıkıntı çok büyük başkanım.
Hmm. Kaçıncı sınıf? Sevdiğin ders hangisi?
Kimya olabilir.
Kimya. Ha, güzel. Hadi bakalım. Oku, gen mühendisi ol. Türkiye'nin gen mühendisine ihtiyacımız var.
İnşallah.
Öyle.
İnşallah.
Sen nereyi bitirdin?
Ben Giresun Üniversitesi'nde ön lisans bitirdim.
Ön lisansı bitirdin.
Evet.
Güzel. Evet.
Yani maddi şeyler dolayısıyla hani üniversitede gidemeyeceğim için şu anlık erteledim.
Evet. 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 Evet.
Annesiyle beraber ev temizliğine gidiyor.
Evet. Olsun.
Aileye büyük bir katkıları sağ olsunlar.
Evet. Alnın teriyle kazanmak güzel bir şey. Siz ne yapıyorsunuz?
Başkanım ben fırıncılık yapıyordum. Ben geçen sene bir fırın aldık.
Hmm. Hmm.
Ba- bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Borca harca girdik.
Evet.
Battık.
E, bat, batmadık da baş, batmadım da
Batmadık da yani borca battık.
Evet.
herkes para çok kazanıyor diyor. Ev sahibi zam istedi.
Hmm.
Herkes para istedi. Ben dedim alın ne yaparsan geri verin dedim.
Hmm.
Şimdi bir sene bayağı bir sıkıntılı şeyler de yaşadım.
Evet, evet.
Bu bir sene içinde hayırlısıymış ki bu siyasete biraz girdim. İster istemez.
<laughs>
Evet.
Gerçekten bu kadar...
E sıkıntı olunca tabii soruyorsun nedir, niye oldu bu böyle?
Hiçbir yerden bir şey alamadığımız zaman ne olacak?
Evet. Evet.
Ama başkanım mesela benim arkadaşlarımın çoğu yani yanlış anlamayın hep solcudur.
Evet.
Çoğu hep bana işte şey yapardı, şöyle böyle yapardı.
Evet.
Benim artık hangi dünyada yaşıyorsam.
Evet.
Ya ben bu AK Parti'ye tapıyordum herhalde.
Evet.
Bir senedir şimdi bütün şeylere, solcularla şey diyormuş, bana diyorlar git git sen adamları veya AK Partililer ya hiç. Hepsi o başkanım nasıl olmuş biliyor musunuz AK Partililer?
Hmm.
Bir senede bunu ya bunlar artık doymuş. Bir ilah gibi olmuşlar.
Öyle.
İnsanlara yüksekten bakıyorlar.
Öyle.
Hiçbirine bir derdimi anlatamadım. Yine sizden Allah razı olsun. Sizi tanımam bilmem.
Evet.
Evet.
Beni şey yaptınız yani Allah edici mi geldiniz beni ziyaret ettiniz.
Evet.
Ne kadar mutlu oldum. Ne kadar moralim bozuktu.
Evet.
Evimiz
<laughs>
Tabii.
şenlendi.
Vallahi en azından başkanım bir moral oldu yani.
<laughs> Evet, evet.
Böyle yani ne bileyim Allah bin defa razı olsun.
Evet.
Ne diyeyim yani.
Amin, amin, amin.
Sıkıntılar herkeste olduğu gibi bizde de var.
E var, var, var.
Sıkıntılarımız çok büyük.
Her yerde var. Evet.
İnşallah bu sefer yani hep mesela ben hep samimiyette yanayım. Buraya geldiniz, evime geldiniz, beni yani tanıdınız, bildiniz, gördünüz.
Aynen. Tabii. Tabii.
Ben
Evet.
Allah razı olsun.
çok mutlu oldum.
Evet, sağ olun.
Allah bin defa razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ne diyeyim daha?
İnşallah hep birlikte de bu şeyi götüreceğiz inşallah.
İnşallah.
Götüreceğiz, götüreceğiz, götüreceğiz.
Çalışacağım. C H P'ye çalışacağım bu sefer.
Ya öyle insanlar var ki yani elektrik borcunu ödeyemediği için elektriği kesiliyor. İki çocuğu var. Ya bu çocukların çamaşırını yıkayamıyor. Yani o çok.
Evet.
Şimdi burada belki biraz hani konu komşu vesaire bir dayanışma kültürü ama Ankara, İstanbul'da öyle bir şey yok. Kim kime dumduma, kimse kimseyi tanımıyor yani. on beş gün kışın ortasında elektriği kesiliyor.
Evet.
on beş gün ya bu, bu çoluk çocuk nasıl geçinecek? Kimsenin kimseden haberi yok.
Aynen öyle başkanım.
Böyle çok büyük acılar var yani. Çok büyük sıkıntılar var yani.
Evet. Başkanım bir de benim sıkıntı, sıkıntı benim adım İsmet.
Evet. Köyde var mı akrabalar?
Var.
Var değil mi?
Var, var.
Evet. Evet.
Hepsi var. Fındık topladık başkanım altı yüz kilo.
Hı hı.
Dediler elli dört lira harcadılar. Şimdi kırk dört lira dediler. Emanete vermiyorlar başkanım. Mecbur emanete vermek
Evet.
E yani
zorunda kalıyorsun. Mecbur vermek zorunda kalıyorsun.
Gelirini götürmüyor.
mecburen evet.
Ha, T M O'ya verin işte devlet destekli diyorlar. Şimdi T M O'ya veren arkadaşların çoğu geri geldi. Adam öyle fındık seçiyor ki adamın var iki ton, iki fındık fındık, şu büyük uçmak fındığı adam aldı geri gönderiyor.
Çok seçici.
Benim birçok arkadaşım öyle mağdur oldu.
Allah Allah. Evet, evet.
Hem emanete vermeyin diyorlar, hem devlet, destek, devlet sahip.
Evet.
Biraz da sizin konuşmanızı dinledim.
Evet.
Yani bir boy başı boşluk yedi yani her şey belirsiz.
Zor bir ülkede yaşıyoruz.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz. Kararlıyım. Düzelteceğiz.
İnşallah başkanım bak gerçekten
En başta kiraların, elektriklerin, suların en çok onların inmesini istiyorum.
Hı. Öyle.
Çünkü bir kira kadar elektrik faturası ödüyorum.
iki yüz lira geliyordu başkanım, dört yüz yirmi lira
Öyle.
Zamı veriyorsun, kaşıkla kepçeyle
gelmeye başladı ya.
Evet, tabii.
alıyorsun. O zaman verme.
Alıyorsun. Tabii. Öyle.
Bana diyorlar şimdi başkanım işte ben E Y T'liyim.
Hı.
E işte şimdi seni Tayyip diyorlar. Solcu arkadaşlar bana takılıyor şimdi. Sen Tayyip emekli der diyorlar. Sen gel. Yok asla.
Evet. <laughs>
Asla diyeyim Kemal Bey de gelse belki daha fazla zam verecek.
Evet. Hı hı.
Hem emekli edecek beni hem maaşımı Tayyip Bey üç dört milyar verse Kemal Bey beş milyar verecek.
Evet.
Vereceğim, vereceğiz.
Ama başkanım bir şey itiraf edeyim. Bak o zamanlar bile şunu itiraf ediyorum. Siz olmasaydınız şu Giresun'da yani Türkiye'deki şeylerin bazı şeyler olması mümkün değildi. Ben onu yani bunu kendim çözdüm bildim.
Öyle. Öyle.
Hep siz bazı şeylerin üzerinde gide gide Allah sizden bir defa razı olsun.
Tabii. Sağ olun.
Şu mesela asgari ücrette bile sizin çok büyük şeyiniz var yani.
Öyle.
Evet.
Sizden başka kimse konuşmuyor.
Öyle. Öyle.
Ben sizi yani, yani sonradan sonradan biraz fazla takip etmeye başladım. Baktım hiçbir... Meral Hanım konuşuyor da siz daha sakin, daha güzel anlatıyorsunuz.
Kendi üretimimizi kendimiz yapamıyoruz, düşün yani.
Öyle, öyle.
Oradan alıyor buraya gelip pahalıdan satıyor. Ne anladım bu işten? Hani bizim bir kadıncıl şeyimiz yok yani, üretimimiz yok kendimizce.
Öyle.
Hep millet, hep dış devlet, her şeyi ülkelere başka yerlere yani.
Şimdi efendim, doğalgaz alıyorsun dışarıdan.
Evet, her şey, yani kendimizin hiçbir şeyi yok.
Mazot alıyorsun dışarı, her şey dışarıdan. Allah'ın güneşi bedava.
Evet.
Güneş panelini kursan güneşe para vermiyorsun. Ya elektrikse bu daha ucuz elde ediyorsun. Ama bunu yaptırmıyorlar. Yapmıyorlar. İlla dışarıdan doğalgaz gelecek, dışarıdan petrol gelecek, elektrik elde edeceğiz. Ondan sonra dünyanın parasını ödeyeceğiz. Ya kim kazanıyor bundan? Vatandaştan alıyorsun bir avuç adama dünyanın parasını veriyorsun ya.
Evet.
Halbuki güneş enerjisi olsa çiftçiye elektriği bedava veriyorsun. Ayrıca çiftçi oradan para kazanıyor. Ayrıca yani para kazanıyor oradan. Artı dışarıya dolar vermiyorsun, bir şey vermiyorsun ya. Her şey Türkiye'de yapılıyor zaten bu. Üstelik daha ucuz oluyor ama bunu yaptırmıyorlar. Neyse biz, biz belediyeye söyledik, sen yap da bari örnek olsun, diğerleri görsünler. Dedi ya bir ara, Bay Kemal sen yap diye.
Evet.
Olur dedim, yaparım, sen meraklanma.
Evet.
Hadi sen oradan kendisine bak.
<laughs> Yapacağız yani. Yapacağız, yapacağız yani.
Yok hep yani Kemal Bey'le eleştiriyor, eleştiriyor, hiç kendine bakmıyor. Kendi, yani ben bu adamdan niye etkilendim?
Evet.
Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Elinde Kur'an Kur'an geziyordu. Allah peygamber diye etkileniyorduk.
Yani.
Yani hiç gerçekten yani şöyle yalanmış bu.
Herkesin dini kendine.
Geçen belediyeyle yine bayağı tartıştık. Baktım Cuma'nın belediyeye kadar. Ya dedim arkadaşlar belediyede şey, camide belediyede niye namaz kılıyorsunuz? Gösteriş mi yapıyorsunuz dedim. Ya ayıp, git evinde kıl, camide kıl.
Öyle.
Bunlar gerçekten böyleymiş yani. Ben inanmıyordum yani, hep diyordum bunlar efsane. Bunlar işte Müslüman biz değiliz. İşte efendim herkesi kötüle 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 böyle böyle siyaset yapa yapa. Bizim de gözümüzü bürümüşler başkanım.
Şimdi bir yer. Evet, evet.
Ne bileyim biz de kanmışız bunlara ya.
Van'a gittim.
Sadece ceplerini doldurmuşlar.
Van'a gittim. Şimdi Van'da şey de var. Norşin Şeyhi de gelmiş. Dediler ki işte size oy vermiyoruz falan. Siz camileri yıktınız işte şu bu falan. Dinsiz, minsiz bir sürü şey. Dedim ben sana bin dokuz yüz yirmi bir yılında Atatürk'ün meclise yaptığı konuşmayı göndereceğim. Orada milli abidelerimiz, camilerimizin onarımı için şu kadar para harcanmıştır diyor. Ya caminin yapımı için para harcayan adam camiyi niye yaksın ya? Akıl var, mantık var yani.
E zaten herhalde yani.
bin dokuz yüz kırklı yıllardaki rakamları gene gönderdim. Hangi camilerin onarımı, yeniden cami yapıldığını. Mesela Ankara'da Kocatepe Camii vardır.
Evet.
O caminin yapımı bir vakıftır. Vakfın kurucularından birisi de İsmet İnönü'dür rahmetli.
Evet.
Çankaya Camii'ni yapan İsmet İnönü'dür. Şimdi biz dini siyasete alet etmiyoruz.
Evet.
Atatürk'ten bize iki şey var.
Din, dini siyasete alet etmeyeceksiniz, askeri siyasete bulaştırmayacaksınız. Yani genelkurmay ve din konusunda biz mecbur olmadıkça iş konuşmayız.
Evet, çok.
Ta Atatürk'ten bu yana hangi genel başkan, hangi milletvekili olsa buna hep bu kurala uygun davranırız. Dolayısıyla onlara yine söyledim. Ya ilk İmam Hatip Okulu'nu yapan C H P, ilk İlahiyat Fakültesini kuran C H P, ilk Kur'an'ın Türkçe mealini hazırlayan C H P, ilk Elmalılı Hamdi Yazır'a e, Kur'an'ı hazırlatan yine C H P ama dinsiz C H P. Nasıl oluyor bu? Yani akıl alacak şey değil.
Öyle bir izlenim bıraktılar.
Evet. Akıl alacak şey değil. Ama düzelir yani. İnsanlar okudukça, baktıkça, hayatı gördükçe, gerçeği gör, yaşadıkça görüyor yani gerçeği.
Yaşadıkça.
Yaşadıkça görüyor, evet.
Bir de bizim hiç iş alanımız yok.
Evet.
En büyük sıkıntımız da o. Bu Giresun'da doğru düzgün bir iş alanımız yok. Bütün olanlar da hep kapandı. Bu kadar millet dışarıda.
Kapattılar. Öyle. <clears throat> Öyle.
Aç yani.
Öyle maalesef. Maalesef.
Gerçekten Giresun'un sahibi yok başkanım.
Evet.
Buna emin olun, Giresun'un sahibi yok.
Öyle.
Öyle Trabzon'da, Samsun'un, Ordu'nun arasında sıkışmış.
Evet.
Biz ben yıllardır elli yaşına geldim, hep böyle yani. Hep böyle gelmiş, hep böyle. Hep çok pişmanım genç.
Mesela asgari ücrete zam geldiyse mesela işçi çıkartmaya bakıyor. Kaldıramıyorum diyor mesela.
Evet.
Evet.
En büyük sıkıntı bu yani.
Öyle.
on senelik mesela işçi olan kişiyi mesela aile bakan bir kişiyi bile adam çıkartmak zorunda kalıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öyle. Yok. Yok.